Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün hafta sonu güzel bir gün. Biraz rüzgar var ama hava güneşli. Arkadaşlar bugün bütün kuşlarımı dışarı çıkaracağım. Yani kümeslerin kapılarını açacağım. Böyle ayrı ayrı parti parti açıyordum. Yerde çok fazla kuş gözükmüyordu. Bakalım bugün ne olacak? üç tane kümes içeride var. Bir tane posta kümesi var. dört tane kümes. Bütün kuşları çıkaracağım dediğim gibi. Şurayı bir dolduralım ya, değil mi? Bütün güvercinler burada olsunlar. Ama ondan önce gene posta güvercinlerimi uçuracağım. Arkadaşlar bunları uçurmak çok keyifli. Kümesin kapısını açıyorsun, bir fırlıyorlar. Dün kayboldu gittiler. Belki bir saat iki saat sonra geldiler. Bugün yaparlar mı bilmiyorum. Yapmasalar da çok önemli değil. Hatta buradan açmayayım ya. Bugün buradan açayım. Hadi gelin bakayım. Ay maşallah size. Ay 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 ay. Var mı daha çıkacak olan? Bakayım şöyle. Var. Hadi hadi. Çık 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 çık. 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 Var mı daha? Bakayım şuraya bir. Bir tane kalmış. Çık sen de. Çık. Çık eşek sıpası çık. Çıkmadı. İnatçı. Ben de kapıyı açarım. Sen de uç. Hadi. Hah şöyle. Bir tane arkadaşlar içeride dragon kaldı. Yani Amerikan Show artık. Ne diyorsak. Birazdan yavruları da kontrol edeceğim. Kuşlar nerede onlara bakalım. Evet, iki tanesi burada. Diğerleri nerede? Hah şuradalar. Ay maşallah size. Ne güzel uçuyorlar ya. Bunları uçurmak için hiç zahmete gerek yok arkadaşlar. Kuşlar zaten uçmaya meyilli. Beni bırak diyor, ben uçacağım diyor. Bakın orada iki tane. Şurada iki, dört, altı tane, sekiz. Aslında var ya, burada da var ya. Tüh. Şurada nerede o eşek sıpası? Şu var. Çık lan sen de. Şunu yakalayayım arkadaşlar. Gel. Çık. O da gitti. Bir de garip var. Gel kızım. Garibi de atalım. Evet, garip de gitti. Hatta ve hatta iki tane daha postamız var. Onları da atacağım. Bugün onlar da uçsunlar. Tabii yakalayabilirsek. Şu erkeğimiz.
Gel. Heh. Sen de bir git. Bir de beyaz kaldı. Bu, bu var ya, bu cin gibi bu. Gel. O da gitti. Şimdi bir bakalım değil mi? Ha şöyle ya. Şuraya bak. Şöyle bir de zoom yapalım. Şşt. Bunlar daha çoğalacak, çoğalacak. E maşallah size. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Vallahi ben çok keyif alıyorum. Bunlar böyle yükseliyor falan. Keyifli oluyor ya. Bir de arkadaşlar böyle küme uçuyorlar ya. Ben yıllardır böyle dağınık uçan kuşları izlemeye alıştım. Şimdi böyle küme uçunca bunlar ayrı bir hoşuma gidiyor. Dans ediyorlar, dans. Heh. Hemen bunların da bir yavrularına bakalım. Ondan sonra bütün kuşları çıkaralım dışarıya. Şu kümesin kapısını bir açayım. Evet. Amerikan Show da çıktı. Tamam. Şimdi onlar da inerler. Pırıltı gördüler ya. Şöyle bir bakalım. Oy maşallah size. İki tane burada yavru var. İki tane de burada yavru var. Ay, bunlar çok güzel olacak. Bunların gagaları da kısa. Babalarına benzeyecekler. İki tane şurada yumurtamız var arkadaşlar. Bunlar dönek yumurtası. Arkadaşlar bir de posta güvercinin bakın yaptığı yuvalara bakın arkadaşlar. Yani hayvanlar yuva yapmakta da ustalar. Posta güvercini ya. Farklı oluyor yemin ederim. Seviyorum. Uçuyor musunuz hala? Evet. Hala uçuyor. Sen ne yapıyorsun sen? Duramayacaksın sen. Kaç kilosun Allah bilir. Bunlar hala uçuyor. Evet. Artık bütün kuşları çıkarma zamanı geldi. Kelebek kümesimizi açtık arkadaşlar. Dönek kümesimizi de açalım. Kuşlar karışacak ama yapacak bir şey yok. Ben sonra toparlarım. Dolapçı kümesimizi de açalım. Gelin bakalım çocuklar. Gelin. Gel. Gel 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 gel. Gel. Postalar da geldi. Oo! Ortalık kuş kaynayacak. Gel. Gel gel gel. Gel. Çıkın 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 gel. Gel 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 gel. Dönekler, dolapçılar, taklacılar, kelebekler. Gel.
Gel, daha varsınız gel. İlla ben mi gireyim içeriye? Ha? İlla ben mi kovalayayım sizi? Gel, karabaşlar çıkıyor. Gel, gel, gel. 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 Hünkârlarımız da var. Arkadaşlar ben içeri giriyorum. Bir operasyon yapayım ya. Böyle beklemekle olmuyor. Bak bir sürü kuş var hala burada. Bak. Şuralara bak, şuralara. Çık. Çık, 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 çık. Çık dışarı çık. Bakma bana öyle, çık. Siz de çıkın. Çık. Çık, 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 çık. Çık dışarı çık. Çık, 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 çık. İnatçılar sizi. Kümes aşıkları sizi. Çık. Şurayı kapattık. Şimdi burayı boşaltalım. Çık. Her taraf güvercin kaynıyor ya. Hadi siz de, siz de. Lan hadi çık. Manyak. Psikopat seni. Çık. Yavrular kaldı. Çık. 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 Oğlum sen nereye uçacaksın sen? Yavru seni. Eşek yavru seni. Gel. Çık sen de. Çık. Şurayı da kapatalım. Birazdan avluda kuşlarımızı göreceğiz. Çıkın. Çıkın çocuklar. Hadi. Amma inatçısınız ha. Şimdi kelebeklerde. Hadi siz de. Yumurta yatanlar var. Onları ellemiyorum. Sen de çık. Çık. Aferin. Oha. Arkadaşlar oha. Sen ineceksin mi? İn. Bu nerede? O herhalde gidecek arkadaşlar. Yo, o da inecek. İn. İn. Hadi lan. Hah. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Şöyle bir netleştirelim. Evet. Maşallah size. Öf. Her yer güvercin kaynıyor. Şşt. Of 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 of. Amma güvercinim varmış benim ya. Lan. Şşt. Öf. Şuraya bak. Oy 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 oy. Ben şimdi bu kar güvercine mi bakıyorum ya? Arkadaşlar dönekler, karabaşlar, dolapçılar, hünkârlar, taklacılar, postacılar. Postacılar ne lan? Postalar. <laughs> Dur, dur.
Şöyle iki dakika size bir bakayım burada. Ondan sonra şey yapacağım. Kapılarınızı açacağım. Yavrunuz var, yumurtanız var. Olmaz. Çık dışarıya. Çık. Çık. Maşallah size. Ben şey yapayım arkadaşlar. Bir yem atayım şimdi. Hepsi bir toplansın. Gel. Gel. Hayır hayır. Oraya değil. Oraya değil. Gel. Buraya. Gel. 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 Bir gelin. Anca yeme gelirsiniz zaten. Eşek sıpaları sizi. Siz de çıkın. Çık. Çık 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 çık. Ya bu kadar kümese aşığı olunmaz arkadaş ya. Çık. Çık. Çık yavru. Çık. Çık sen de çık. Çık. Heh. Böyle az gözüktüler ya. Hepsi böyle yeme koşunca az gibi gözüktüler ama gene de iyiler ya. Sana ne oluyor sana sana? Sana ne oluyor? Bana çarpacağım, bana çarpacağım, bana çarpacağım. Takla atıyor sanki ya. Kızana girmiş. Ay maşallah size. Bunun yumurtası mı var, yavrusu mu var? Çoklar değil mi arkadaşlar? Sizce tahminen burada kaç kuş vardır? Şöyle bir kaba taslak bir rakam söyleyin bana. Ay maşallah size. Ben kümesin kapılarını açayım. Çünkü yavrular var, yumurtalar var. Çok da fazla kuşlara eziyet etmeye gerek yok. Hala içeride kuşlar var bu arada. Hem bakalım herkes kendi yerine gidecek mi? Şurayı da açayım ki burada da yavrularımız var. Şöyle kapatayım ha. Evet. Herkes kümese hücum edecek. Şöyle göstereyim hatta. Burada arkadaşlar doğru kümese girecek tek hayvanlar postalar. Postalar asla o tarafa girmezler. Hayvanlar hem yerini çok seviyor hem de ayrı bir mantık var onlarda. Bana göre güvercinlerde en zeki kuşlar postalar. Bunlar şimdi birisi karşıya gidecek, karabaşlar ortaya girecekler, dönekler sol tarafa girecekler vesaire. Maşallah size.
Bir de size finalde sakin, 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 sakin. Edeceğim lan sizi. Vallahi edeceğim ha. Arkadaşlar bir de finalde size şu bizim limoni postalarımızı gösterelim. Gel. Gel eşek sıpası gel. Sakin. Kocaman oldular arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Ay maşallah size. Netleş. Evet. Bunlar da yakındır uçarlar arkadaşlar. Şöyle dur bakayım dur. Ha? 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 Sizin tipinize. Allah'ım nasıl güzelsiniz siz ya. İşte arkadaşlar posta güvercininin baktığı yavru da böyle oluyor. Hatta burada yavrulardan var mı? Yok. Dışarıda bir yavru var. Onu bir görseniz bundan daha önce doğdu ama bunlar kadar irileşemedi. Neyse. Şunların da yavrularımı da koyayım şuraya. Gel kızım gel gel. Sakin ha. Ay maşallah size. Az kaldı az. Bunlar da adam olacaklar. Nerede o yavru? İşte şurada arkadaşlar. Sen niye uçuyorsun burada manyak? Şu yavru onlardan önce doğdu. Ama onlar kadar anca boyu. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırayım. Şu kuşları bir yuvalarına sokmaya çalışayım. Çünkü karıştılar. Sırf siz görün diye böyle bir karıştırdım. Şimdi hepsini toparlamam lazım. Umarım keyif almışsınızdır. Ben vallahi çok keyif aldım. Bayağıdır böyle bir şey yapmıyordum. Ee, ne oldu size? Gel. Gel. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.